Çok rahat. Çok profesyonel.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Grand R P'de arabamızı nasıl sigortalatacağımızı göstereceğim. Arabamızı sigortalatmak neden önemli? Hemen sayalım. Birincisi, çalınmasını önlüyorsunuz. İkincisi, arabanızı ne kadar kötü kullanıp duvarlara vursanız da kalıcı hasar almıyor arkadaşlar. Evet, şimdi ilk olarak haritada gözüken bu sarı araba blipine giderek aracınızı alın. Tavsiyem Camacho yönündedir. Bagajı geniştir. Meslek görevlerinde genellikle bu kullanılır. İyi para kasarsınız arkadaşlar bununla. E, Prime'ınız varsa direkt garajınıza gelir. Garaj listenize gelir bu Camacho. Eğer ki ama Prime'lı değilseniz geberin fakirler. on iki saat beklemek zorundasınız abi. Malum biz de fakir olduğumuz için on iki saat beklemeyelim dedik. Garajımda bir tane sigortasız Futo marka arabam vardı. Bu aracı aldık. T haritanın yukarısına çık babam çık, e, Şerif departmanına götürdük sigortalatmak için. Gidene kadar dünyanın kazasını yaptık. Yani her gelen vurdu geçti zaten arabanın halinden de gördüğünüz üzere. Ee, her neyse gittik vardık. Adam demez mi bize maskeni çıkar diye. Arkadaşlar kamu yerlerine benim gibi maskeyle girmeyin. Kurna havuzu gibi derlerler adamı.
Yes, sir.
Ee, sonrasında git merkezden plate al dediler. Plaka al dediler yani. T şehrine yine tekrar indik arkadaşlar. Bu plakayı aldık. Sonra tekrar yukarıya çıktık Şerif departmanına. Ee, adama aracı sigortalatmak istediğimden bahsettim.
Can you show me your car, please?
Sonrasında pasaportumu aldı. Sonrasında ayağıma alışsın diye ücretsiz sigorta yaptı. Kral adammış mesela. <laughs> Öyle bir şey yok arkadaşlar. Adamlar yani cayır cayır parasını falan her şeyini alıyor.
Yes, I did.
Arkadaşlar haritanın yukarısına giderken soyulma tehlikesi olabilir.
You're welcome.
Ee, benim gibi enayi gibi üzerinize fazla para taşımayın tavsiyemdir. Ee, umarım içerik faydalı olmuştur. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Cansınız, kralsınız.